Yaklaşık bir ay önce 3 farklı yerde açılan halk ekmek büfelerine bir yenisi daha eklendi. Sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışmalarına devam eden Ödemiş Belediyesi'nin fırıncı esnafıyla işbirliği yaparak halka kazandırdığı halk ekmek büfelerinin dördüncüsü Meşrutiyet Mahallesi Ulular Caddesi'nde açıldı.
Dayanıklı olmak için de gıdamız da gerekli. En temelde ekmek olduğuna göre. Muhtarım ne zamandan beri söylüyordu, yani bizim mahallede de olsun. Diğer mahallelerimiz için de geçerli bu. Ama diyoruz ki biz mahalle marketimize, bakkalımıza da zarar vermeyelim. Onun ekmeğini de küçültmeyelim. Biz onlarla rekabet halinde değiliz. Ama az buçuk da olsa düşük bir eve 4-5 ekmek giren varsa, biraz daha sayı fazla işte tarlaya bahçeye gidiyorsa insanlarımız daha çok ekmek tüketiyorlar. Burada da öncelikle ekmek, daha sonra işte simiti, gevreği, buğaçısı gibi çocuklarımızın da sağlıklı bir şekilde okula giderken alabilecekleri gıdaları da burada temin etmelerini istiyoruz. Bunu yaparken önce insanımız diyoruz tabii. Yani gıdasını da düşünelim. İşte yalnız Ramazan bayramlarında bu tür şeylerimiz biraz daha hızlanıyor. Ama hayat her gün var. Ramazan bayramında ayrı bir önem. Dinen, inancımızın da iyice ibadetin yükseldiği anlar olduğu için bir farklı oluyor. Ama her gün ihtiyaç duyulan yere de mutlaka bizim birlikte komşuluk ilişkilerimizde, çünkü hepimiz büyük bir aile izliyoruz. Bunun içinde de hepimiz birer komşuyuz. Yan komşu, arkadaki komşu, karşı komşu. Bu ilişkilerimizi inşallah geliştirerek de toplumda, Ödemiş'te en güzel dayanışma komşuluk ilişkisidir. Muhtarlarımız da bizim bu işlerimizin kolaylaştırılması anlamında büyük destekçilerimizdir. Meclis üyesi arkadaşlarımızla, belediye çalışan arkadaşlarımızla birlikte sizlere en iyi hizmeti verebilmenin de mutluluğunu, huzurunu, gururunu yaşamak istiyoruz. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Bizi bu konuda uyardı, hızlandırdı, güç verdi. Bir yerde de fikir babası oldu. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz. O da yani halkıyla yan yana iç içe olursa komşuların, büyüklerin duygularını bizlere taşıdıkça bizim de işimiz kolay oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün ekmekler bizden. Afiyetle yiyin inşallah. Evinizde huzur, sağlık, mutluluk diyoruz. Katıldığınız için de bu güzel beraberlik için de hepinize çok teşekkür ediyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyoruz.